Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle güzel bir şey paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere 2 yıldır benim arabam olan Mustang. Bugün bir karar aldım ve arabayı değiştirdik arkadaşlar. BMW X5 aldım. Artık aile arabasına geçiş yapmamız gerekiyordu. O yüzden buna karar verdim. Dizel bir araç aldım. M paket 2017 model 19.000 mile. Güzel temiz bir araba. İlk sahibinden, yani ikinci sahibi ben oldum arabanın, öyle söyleyeyim. Kazası yok, tertemiz, Allah'a şükür bir araba. Bunu da arkadaşımdan aldım. Burada kendisi. Adam Abbas, BMW Escondido seller. Habibi. You wanna say something?
Habibi, congratulations. How do you say congratulations in Turkish? Mabruk.
Congratulations. How I say?
Mabruk.
Tebrikler. Yes, yes.
Tebrikler.
I forgot it.
Dolunay Keski.
So, what, you wanna say something for YouTube?
Congratulations. You gonna put it on YouTube?
Yeah.
Show them the cars first.
I show it, bro. Arkadaşlar 2017 model BMW X5 X-Drive 35 diesel 2017'de 19.000 mile. The first owner is that the woman or the man? The woman, yeah.
Woman, yeah.
İlk sahibi arkadaşlar kadın bir sürücü. Arabayı hiç kullanmamış. 2017, yani 4 yaşında bir arabayı 19.000 mil, 19 kilometre gibi düşünün. O şekilde yani hiç kullanmamış, tertemiz bir araba. Çiziğini miziğini de görmedim ben. Dediğim gibi bu şekilde. Yeah, I showed you, let me show you the back also. Ya, araba bu şekilde arkadaşlar. Bayağı büyük aile arabası işte bildiğiniz üzere. Artık zamanı gelmişti. Yeah bro, you wanna say something so quick?
You're a hard worker. You deserve this. I love you so much. You're my brother, man. But he still thinks that I ripped him off and I didn't give him a good deal.
Thank you bro. <laughs> Diyor ki hala ona güzel bir parayla sattığımı düşünmüyor diyor. Kardeşim falan dedi. Sağ ol bro, you my brother from another mother also. Şöyle ikisini yan yana bir video alayım. Çok uzun bir video yapmayacağım ya. Burada işte uzun yıllar kullandığım arabam. Burada da yeni arabamız. Hayırlı uğurlu olsun. BMW Escondido'dan aldık.
So from the bad boy to the family guy.
<laughs> That's right.
Exactly. That's how you move in life, right?
That's right. Yes, exactly.
You move from being a bad boy, a good man, a family man.
<laughs> Habibi, I love you so much.
Thank you so much.
Thank you, bro.
Congratulations.
Thank you, thank you.
Arkadaşlar araba dediğim gibi BMW X5, X5 M paketi. M modeli değil, M paketi. M modeli daha yüksek beygire sahip oluyor. Bizim arabamız M paket. Yani bir normali var, bir M paketi var, bir de M olanı var. Bizimki M paket olanı. 35D dizel bir araç. 320 horsepower'ı var. 480 torku var. Yanlış hatırlamıyorsam. İçeride de bakarız tekrardan. Bayağı güçlü bir araba. Hele tork konusunda yokuşlarda falan acayip hızlı. İçi gördüğünüz gibi bu şekilde. Arabaya birkaç bir şeyler yaptım işte dediğim gibi. Bazı stickerlar olsun arka tarafta, yan tarafta. Ondan sonra içindeki M logolu malzeme tutma aparatları olsun. Seat cover aldık. Araba kamuflajı, koltuk kamuflajı. Yani işte arabayı birazcık normalinden daha iyi bir şekilde yapmaya çalıştım diyebilirim. Şuradan da görebilirsiniz arabanın M olduğunu. Araba M model. Bu ayrıntıyı kapıların şu kısımlarında da görebilirsiniz aynı zamanda. Bunlarında da görebilirsiniz. Arabamız bu şekilde. Şimdi birazcık da içini gösterelim. Şimdi şöyle içinden de biraz bahsedeyim arkadaşlar. Dediğim gibi arabanın şuradan horsepower ile torkunu görebilirsiniz. 320 horsepower'ı var. 480'de torku var arabamızın. Ben arabayı aldığımda kısımdan görebilirsiniz. Ben arabayı aldığımda araba 19.800'deydi. Şu anda 26.600'de. Dediğim gibi aracımız dizel bir araç. Şuradan yazı çok net değil ama gözüküyor mu bilmiyorum. Arabanın içi böyle. Arabada aynı zamanda CarPlay var. İstediğiniz zaman buradan bağlanabiliyorsun. Şu anda ben Bluetooth'a bağlı olmadığım için gözükmüyor ama böyle geldiğiniz bağlanıyorsun. İsmim çıkması lazım. Direkt hemen beni görür görmez arabaya bağlanması lazım normalde. Arabanın bütün özellikleri bu kısımlarda. Kapıların köşelerinde ışıklar var. Şu giden line'lar. Bunların ışığını kendiniz değiştirebiliyorsunuz. 360 sunroof'a sahip. Tam olarak arkaya doğru gidiyor sunroof. Yukarıdan şimdi dışarı çıktığım zaman gösteririm. Bu arada arabamız 7 koltuklu arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim o ayrıntıyı da. Şurada iki tane çocuk koltuğu var gördüğünüz gibi. Buraya ekstra kişi de alabilirsiniz isterseniz veya dediğim gibi Uber Lyft yaparken ekstra oraya alıyorum ben müşteri. Arabanın sunroof'unu da göstereyim size çok hızlı bir şekilde. Çok da video uzatmak istemiyorum. Sıkıcı olmasın diye. Şöyle araba arkaya kadar açılıyor sunroof. Arabamız biraz kirli. Kusura bakmayın. Zamanımız yok. O yüzden temizletemedim. Şöyle ön konsolun görüntüsü de bu şekilde. Arkaya kadar açılan da bir sunroofumuz var. Ben Uber Lyft'te yaptığım için arabaya şey aldım. Kılıf aldım. Çünkü hani orijinalinin eskimesini istemedim derisini. O yüzden şöyle hani benim bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Çok kötü değil yani. Birkaç ay beni idare edecek şekilde bir kılıf aldım. Biraz renk uyumu yapmaya çalıştım M logosuyla beraber.